Selam arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte bil bakalım oynayacağız. Zaten oyunu biliyorsunuz. Ben gene de anlatayım. İkimiz de buraya gelip gözlerimiz bağlı olacak. Buradan eşyayı alacağız. Ne olduğunu bilmeye çalışacağız. Gözlerimizi bağlayalım arkadaşlar. Sonra da videoya geçelim. Arkadaşlar gözlerimizi bağladık. Şimdi ürünler geliyor.
Başla.
Ne?
Ah. Tam
Kolonya.
Hayır.
Kolonya değil mi?
Basılma yeri var. Bu ne olabilir? Ne olabilir? Sert bu.
Sert mi?
Aha.
İçinde bir şey var sanki, su gibi.
Su.
Hayır.
Şişeye su mu koydun?
Hayır.
Ne o zaman? Dur dur. Bir şey deneyeceğim. Dur bir elini çek.
Bilemedim hakkı var mı? Bilemedim yani.
Dur. Ne, bir şey de koymadım ama. Parfüm.
Doğru.
Ben bildim.
1-0 İbrahim yeniyor.
Neyse diğer ürünü getir ya. Ürün geldi mi?
Geldi, başlayın.
Ne? Kocaman. Bu ne lan?
Sucuk.
Hayır.
Sosis.
Doğru. 2-0.
Ya burada gözlerimiz açık değil. O kesinlikle görmüyoruz. Başlayalım mı?
Başlayalım mı?
Başlayın.
Bu ne lan? Priz.
Fön makinesi.
Hayır. Evet.
Nasıl?
Yes!
Nereden anladın?
Çünkü
2-1.
Ucundan.
kablosu vardı, bir de tutma yeri vardı.
Ucundan anladım mı?
Ben bir baktım tutma yeri var.
Lan devam et. Diğer ürün gelsin.
O yüzden.
Ürün geldi mi?
Değil mi?
Geldi.
Bu ne lan?
Dur lan, koyamam.
Toz gibi.
Tadına bakmak yasak.
Tuz. Tuz.
Hayır.
Tuz değil. Karabiber mi?
Hayır.
Not. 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 Ne alakası?
Tuz mu ya?
Hayır.
Tuz gibi.
Şey olabilir ya.
Benziyor ama değil.
Şeker.
Evet. 2-2.
2-1.
2-2.
2-2 mi?
Evet.
3'te bitiyor.
Ha tamam makinesi de bit. Ama bunu
Kazanana 100 TL.
Arkadaşlar elim şeker oldu ya.
Arkadaşlar kazanana 100 TL.
100 TL mi veririz. Gösteririz zaten size, yalan yok bize.
Geldi mi ya?
Geldi.
Tamam bir deneyek, ne o? Ha, delik nerede? Ha.
Dondurma.
Hayır.
Ama soğuk bir şey.
Ne bu?
Karpuz mu lan?
Hayır.
Karpuz dolaptan mı getirdin acaba? Ya da bir meyve.
Allah.
Hayır.
Kiraz mı lan?
Hayır.
Yok kiraz değil, kayısı.
Hayır.
Bu yuvarlak.
Çeksene. Yuvarlak değil, karemsi bir gibi.
İşte tamam.
Dolap. Soğuk bir şey. Buzlaç.
Yaklaştın.
O zaman.
Hani uzun şekerli buzlardan var ya dışarıda, onlardan.
Meybuz mu? Hayır.
Aha.
Boyu gibi ya.
Kar.
Yok, kar böyle olmaz.
Mıstık.
Buz.
Evet.
Ya.
Kar dedim, sonra dedim ki bu kar değil de buz olabilir dedim.
Bu arada kaç tane mi kaldı?
Kaç tane kaldı? 2 tane kaldı. 5'te bitiyor.
3. 3.
Tamam.
Arkadaşlar 3'te bitiyordu ya, 5'te bitiyor.
Arkadaşlar birinciye diğer kaybeden 100 TL verecek.
Dit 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 dit.
Bana ben vermem ki kaybetsem.
Like atın. Like atın.
Geldi.
Tamam dur. Delik nerede lan?
Bakalım. Ne ya?
Ne?
Ne la? Evet tuttum.
Elini bırak.
Yanlışlıkla tuttum. Neye benziyor ya?
Ne?
İpleri var ya.
Nasıl ipleri var?
Şuralarda ipleri var. Ha, lastik.
Örgü. Örgü.
Arkadaşlar bu neye benziyor ya?
Hani o plastik terliklerden var, ondan mı?
Hayır.
Şey mi, önü kapalı terlik var ya. Arkasında tutkaç var hatta. O mu?
Sen de önü kapalı mı?
Hayır, aç. Ha, kapalı.
Allah ya.
Arkasında şey.
Bir delik var.
Ya ne olabilir ya? Ya
Ayakkabı.
Evet.
Yeah.
olamaz.
3-3.
3 3 3 3.
3-3. Neyse ben kazanacağım.
Kazanmayacaksın. Geldim ya.
Benim geldi mi?
Geldi.
Tamam dur lan.
Nerede? Ne?
Bu telefon yok. Akıllı saat mi?
Hayır ama yaklaştın.
Normal saat mi? Akıllı saat dedi ya.
Evet.
Ya öf ya.
Saat dedi diye kazandım arkadaşlar. Onun hakkını almış alınıyormuş gibi bir şey alıyorum.
Ben bildim. Kaç kaç oldu? 4-3 galiba.
Mustafa Can 4. İbrahim Yalçın 3.
Geldi mi?
Geldi.
Bakalım mı?
Bakın.
Elim koydum. Ne?
Odun mu? Odun parçası.
Tahta parçası.
Hayır.
Bu ne? Versene bir. Dur sen de.
Bir dakika. Ceviz mi?
Hayır.
Bu sanki karemsi yuvarlak.
Odun.
Taş.
Evet.
Yes.
Kaç sıfır oldu?
5-0.
Kaybettik. Göz bandlarını açıyoruz.
Açın ve 100 liranı ver.
100 lira vereyim. Getiriyorum. Hop, getirmeyeceğim, vermeyeceğim. Hadi git.
Ver lan.
Hadi git.
Hop bir dakika. Vereyim.
Arkadaşlar vermeyeceğim tabii ki. Niye vereyim? Kerizim.
Arkadaşlar vermeyeceğim. Şimdi size de söyleyeyim. Dur.
Hop.
Ya dur.
Masana bırak, vereceksin.
Tamam vereceğim, dur. Tamam dur, tamam. Tamam dur, parayı getireceğim.
Arkadaşlar parayı getirmezse videodan sonra onu bir güzel döveceğim.
Getirdim.
Ver bakayım.
Ay, dur. Kamerayı göstereyim sana değil mi?
Sahte mi değil mi?
Arkadaşlar bakın. Işığı tutayım.
Sahteyse var ya.
Sadece ışığı tut.
Değil lan.
Işığı tut.
Arkadaşlar.
Bir dahaki videoda abone olursanız görmedim, duymadım, bilmiyorum yapacağız. Abone olup like atmayı unutmayınız.